Hadi Özışık'tan bomba Süleyman Soylu iddiası. İstiyorsanız öldürün. Gazeteci Hadi Özışık kendisine tahsis edilen korumaların İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tarafından, canınız istiyorsa vurun öldürün dercesine, geri alındığını öne sürdü. Gazeteci Hadi Özışık kendi sosyal medya kanalında üç milyon T L karşılığında kendisinin öldürülmesi için talimat verildiğini öne sürdü. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile ortaya çıkarılan bir kamera kaydı üzerine arası bozulan Hadi Özışık ortaya oldukça vahim bir iddia ortaya attı. Kısa bir süre önce Ankara'da öldürülen Ülkü Ocakları eski başkanı Sinan Ateş cinayetine benzer bir şekilde, kendisine de suikast girişimi yapıldığını ifade eden Hadi Özışık, sansasyonel iddiasını, haber geldi üç milyon karşılığında benim de kalemimi kırmışlar, başlığı altında bir video çekerek anlattı. Canınız istiyorsa vurun öldürün. Konuşmasında gelen tehditlere rağmen kendisine tahsis edilen korumaların geri alındığını, benim dostum dediğim Süleyman Soylu, muhalif tarafın etkisinde kalarak korumalarımı geri aldı, sözleriyle dile getiren Hadi Özışık, benim canıma kast etmeleri için üç milyon T L'nin ortaya konulduğuna dair bilgiler var, ben hala korumasız geziyorum. Maalesef devletin bana verdiği koruma memuru benden alınıyor. Bu Sinan Ateş gibi ortaya çıplak bir şekilde canınız istiyorsa vurun öldürün dercesine bırakılıyorum, sözleriyle de Süleyman Soylu'ya sitem etti. Özışık'tan yine dikkat çeken bir paylaşım daha geldi. Reklamları kesilen Hadi Özışık, A K P'ye ateş püskürdü, ne yaptım size? Gazeteci Hadi Özışık sosyal medya kanalı için çektiği son videoda isim vermeden A K P'ye ve Süleyman Soylu'ya, ben ne yaptım size ya söylerleriyle ateş püskürdü. Gazeteci Hadi Özışık ile İçişleri Bakanı Süleyman Soylu arasında esen soğuk rüzgarlar yerini daha büyük kavgalara bıraktı. Haber sitesinin reklamı kesilen Özışık A K P'ye, ben ne yaptım size ya diye sitem etti. A K P iktidarıyla ve özellikle İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla daha önce çok sıkı bağlantıları ve arkadaşlığı bulunan internet haberin sahibi gazeteci Hadi Özışık son günlerde oldukça sıkıntılı günler geçiriyor. Ne yaptım ben size hain ilan ettiniz. Hakkında çıkan haberler nedeniyle İçişleri Bakanı Soylu ile arasındaki ilişkinin sona erdiğini bildiğimiz Hadi Özışık, son çektiği videoda altmış kişiyi çalıştırdığını söylediği internet habere reklam ambargosu koyulduğunu ifade ederken, ben ne yaptım size ya, ben ne yaptım kardeşim? İlk defa sesimi böyle yükselterek konuşuyorum. Ben ne yaptım size, beni hain ilan ettiniz. Şimdi de itin kopuğun kucağına atıyorsunuz. Öldükten sonra bir şeyler söyleriz. Ben ne yaptım size kardeşim? Kardeşim Süleyman Özışık ne yaptı? Ne yaptı da evinde aç susuz on dokuz aydır kirasını ödeyemiyor. İşsiz kalmış. Ne yaptık biz ne yaptık diye sitem etti.